Sevgili dostlar, bugün nerede miyim? Bugün Bolonya'dayım. Evet, bugün sizin için Bolonya'da. Sevgili dostlar, şu an Piazza Maggiore, yani e, Bolonya'nın merkezindeki Central Square'dayız. E, Bolonya, e, İtalya'nın Emilia-Romagna bölgesinin başkenti ve Emilia-Romagna bölgesi aslında çok fresh, taze ürünleriyle ünlü bir yer. E, Bolonya'da bunun merkezi ve şu anda merkezdeki Piazza Maggiore diye meydandayız. E, gelenek olduğu üzere sabah cappuccino ile güne başlıyoruz İtalya'da. Saat on bire kadar cappuccino içiliyor. Daha sonra diğer kahvelere geçiliyor İtalya'da ve genelde sabah kahvaltısı bu kadar şarküteri olmasına rağmen e, croissantla yapılıyor. İlginç yani. E, Bolonya üç kelimeyle tanınıyor ya da Bolonya'nın üç ayrı nickname'i var diyelim. Bunlardan bir tanesi La Dotta. La Dotta öğrenmiş şehir demek ve bunun kaynağı da Batı dünyasının ilk üniversitesinin Bolonya'da kurulması. İkinci kelime olarak söyleyebileceğimiz ise La Rossa. La Rossa red demek ya da kırmızı demek. Ee, kırmızı da şehrin çatılarının tamamının kırmızı olmasından ve şehrin politik duruşundan kaynaklanıyor. Şehir solcu bir şehir, hatta komünist bir şehir diyebiliriz ya da tarihte öyleymiş ama şimdi de bunun izlerini görüyoruz çünkü her üçüncü kelime ise La Grassa, yani yağ, yağlı anlamına da gelebiliyor. Bunun kaynağı da Bolonya'nın lezzetli ve yağlı yemekleri diyebiliriz. Zaten Bolonya'nın bir yemek başkenti olmasını sağlayan şey de bu. Ee, bana soruşturuyorlar. Şimdilik merkezden söyleyebileceklerim bu kadar ve hep birlikte şehri keşfetmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Dostlar, Bolonya'daki yemek kültürünü keşfetmek istiyorsanız e, hemen Piazza Maggiore'nin yanındaki eski Balıkçılar Sokağı diye bilinen pazar yeri gibi olan yere girmenizi öneririm. Çünkü burada hem çok fazla e, şöyle göstereyim, güzel yemekler hem de pazar gibi bir şey var. Ee, burada ufak sandviçler yaptırabilir ya da e, bizdeki şarküteri gibi diyebileceğimiz yerlerden böyle bir tabak yaptırıp yanında bir içecekle e, şehrin keyfini çıkarabilirsiniz. Bakın şöyle, hava şu an burada iki derece falan olmasına rağmen dışarıda oturulabiliyor. O kadar da sizi rahatsız etmiyor. Ama özellikle Parmigiano Reggiano için, yani parmesan peyniri için çok seçenek var. Çok fazla şarküteri var bu sokakta. Yani Piazza Maggiore'nin hemen karşısından girebiliyorsunuz zaten. Şöyle göstereyim. Taze makarnalar. Ee, burası mesela vinegar dükkanı. Burası Çok güzel bir şarküteri diyebiliriz. Gerçekten güzel. Şöyle hemen bu sokaktan girince zaten Piazza Maggiore'ye çıkıyorsunuz. Soğuk olmasına rağmen insanlar dışarıda. Bakın şöyle ilerliyorum hemen. Hani Piazza Maggiore'ye göre nereye gireceğinizi anlayabilirsiniz buradan. Bu arada şehirde gördüğünüz gibi buradan çıktım ve e, ana meydana Piazza Maggiore'ye geldim. Diyorum önerim buraya yakın bir yerde kalmanız. İsterseniz şöyle şehir turları da var. Soğuk olmasına rağmen yapılmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi meydanda burası. Hemen hemen tüm atraksiyon burada diyebilirim. Sevgili dostlar, İtalya'ya geldiğinizde üç tip restoranla karşılaşacaksınız. Bir tanesi bir restorante, bizdeki işte garsonla kapıda sizi birinin karşıladığı ve genelde e, rezervasyon yaparak gittiğiniz restoranlar. E, videonun içinde olan Donatello restoran bunlardan bir tanesiydi. Rezervasyonsuz gidemiyorsunuz. Kapıda iyi giyimli bir garson sizi karşılıyor gibi ve harika bir menüsü var. E, bunu öneriyorum, mutlaka gidin ama Osteria diye de bir böyle restoranla bar ve snack arası bir yer var. Burası böyle genelde dışarıya masa atılan e, ya da bistro atılan ama içerisinde pastane gibi diyeyim, peynirlerin falan satıldığı, size her türlü servisin yapıldığı <clears throat> böyle snack, yani with snack dediğimiz hani hem snack hem ufak tefek atıştırmalıkların olduğu bir şeyler içebileceğiniz bir yer. Üçüncü, üçüncüsü ise Trattoria, bu aile işletmesi bizdeki esnaf lokantası gibi oluyor. Mesela çekemedim ama bir tane gittiğim Trattoria'da gayet güzel bir işkembe yemeği vardı ve çok lezzetliydi gerçekten. Kuzu işkembe. Ee, <clears throat> ve <clears throat> bu mutlaka üçünü de gittiyseniz, hani böyle bir tatil atmosferine girdiyseniz bu üç type of e, restoranda denemenizi öneririm. Şu an ben Bolonya'da Piazza Maggiore merkeze bakıyorum. Bulunduğum sokak en popüler yemek sokağı ve onlarca diyeyim yani e, çok fazla olmamak ama yirmiden az olmamakla birlikte e, en az yirmi yirmi beş tane de osteria var burada ve kesinlikle burada bu şekilde işte bistrolarda bir şeyler yiyip içmenizi, o şehrin havasını, atmosferini almanızı öneririm. E, Bolonya'ya gelirseniz osteriaları, özellikle Piazza Maggiore'nin karşısındakileri öneriyorum. Sevgili dostlar, bir diğer konuda gözden kaçmasın. Bolonya'da Apple Store var ve Türkiye'deki e, garantili seriyi satıyorlar. En azından baktığımda ben öyle gördüm. Siz de kontrol edersiniz. Ama Bolonya uçak bileti pek çok yere göre daha ucuz. Bunu da meraklısına bir ekstra bilgi olarak vermek istedim. Şehirle ilgili bir diğer konu ise bu varaklar sevgili dostlar. Şehrin her yanı bu varaklarla dolu. Ee, iddia o ki e, şehrin ucundan sonuna yürüyebilirsiniz ve hiç ıslanmazsınız. Gerçekten öyle gibi gözüküyor. E, tüm şehir sanat eseri gibi varaklarla dolu. Sevgili dostlar, bir önemli diğer konu da Bolonya ile ilgili. E, Hafta sonu Central Square, yani Old City tarafındaki çok büyük bir alanın trafiğe kapalı olması. İnsanlar rahatlıkla gezebiliyor ve alışveriş yapabiliyor. Bu arada biz de ünlü iki kulesinin bir tanesinin önündeyiz şu an Bolonya'nın ve bunların hepsi Central Square'da bu arada. Yani merkezde, Old City'de. Bu yüzden merkezde bir yerde kalmanız sizin için anlamlı olabilir ve gerçekten araba yok. Sevgili dostlar, Neptün heykeli e, Piazza Maggiore meydanının başlangıcını temsil ediyor. Yani tüm e, turistik area burası aslında. E, şöyle girdiğinizde Neptün heykelini görebilirsiniz Bolonya'da. Ve şöyle hemen sırtımı döndüğümde de gerçekten e, yarım kalmış, bir türlü bitirilememiş e, katedrali de görüyorsunuz. Bunun çok ilginç bir hikayesi var. bin beş yüzlü yıllarda bu meydan ve bu church yapılırken e, bu meydanın ve katedralin Roma'dakinden büyük olduğu fark ediliyor. Ve Papa buna izin vermiyor. Ve e, buraya için ayrılan bütçeyi üniversiteye devredilmesini istiyor ve şu anki Bolonya Üniversitesi'nin o harika binası bu vesileyle oluşuyor. Gerçekten tarih boyunca bilim ve inanç arasında ilginç bir ilişki var. Sevgili dostlar, şu an Bolonya Üniversitesi'ndeyim. Tarihi üniversite bu. Ee, gördüğünüz gibi yani burası bir üniversite binası gibi değil de daha çok bir sanat eseri gibi. Hani şöyle ayrıntıları görebilirsiniz. Yani gerçekten çok etkileyici bir bina. Korunmuş olması da ayrıca güzel bir şey. Ee, yani gerçekten hani Bolonya'ya geldiyseniz gelip bu üniversite binasını da görmenizi isteriz. Şu an ben geldiğimde kapalı içerisi hafta sonu. Ama görmek isterdim açıkçası. Şurada bakın, mezun olan öğrencilerin flagleri var. Bu aile bayrağıymış. Mezun olan öğrencilerin flagleri de buraya koyuluyormuş. Ee, bu üniversite öncelikle hukuk fakültesi gibi kurulmuş ama sonrasında daha ziyade bir tıp fakültesine dönüşmüş. Gerçekten etkileyici, tarihi bir mekan olduğunu söyleyebilirim. Mutlaka gelip görün, ilginizi çekecektir.
Sevgili dostlar, Bolonya'daydık. Ee, sizler için dolaştık, gezdik. Eğer videomuzu beğendiyseniz bir like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki Dünya Yemek Başkenti'nde görüşmek üzere.